Arkadaşlar merhaba. Bu tırımın şeyi. Bu da çalıştırma şeyi. Şöyle basıyorsunuz. Çalışıyor böyle bir sesi var.
Biraz sesli konuşur musun?
Arkadaşlar bu vites şöyle.
Evet.
Sizin gibi olmasa olsun deyin çünkü ben de video çekiyorum sizin gibi. Siz hala
<laughs> Tamam, evet.
söyleyemedim. Buradan çalıştırıp şuna basıp
Evet. Müziği nerede açılıyor? Müziğini de göster.
buradan şuna basıyorsunuz. Şöyle.
Evet.
Şuna basıyorsunuz ya.
İstersek şey de takabiliriz, değil mi? USB de takabiliriz. İstediğimiz müzikleri dinleyebiliriz.
Evet, şuraya takıyorsunuz. Buraya takınca
Evet.
aldığınız arabanın şarkılarından çıkıyor bu.
Evet. Kendi içindeki şarkılar.
Böyle. Şurada da şarjını gösteriyor. 20 binmiş.
Evet.
8, 60, 80 bin.
Biz şimdi bir yere oturmaya gidiyoruz.
Yani
Yiğit Ömer de bizim eşyalarımızı taşıyor. Değil mi?
tabii bu tırımın kasası.
Evet.
Oturacağız bunlarla.
Evet. Hadi bin şimdi çalıştır bakayım.
Video çekelim.
Evet.
Baba.
Videoya devam edeceğim ben.
Baba.
Dur önden çekeyim seni.
Anne. Aşağı.
Gel.
Anne.
Heh.
Şu aşağıdan indiğimize kadar orada bir drift atıyorum. Orayı da göster. Tamam mı?
Tamam. Tamam. Evet. Drift atacak.
Drift yapacağım, seni kafada drift.
Tamam. Dikkatli ol ama.